Şşş. Alo. Anam anam.
Yukarı çıkıyor mu?
Nereye gitti lan o?
Sana bakıyor mu?
Allah. Şşş. Anam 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 emmoğlu.
Sana bakıyor mu? Evet.
Şu an resmen aslana kiriyor la. Eşek kadar var lan. Emmoğlu aslana bakıyorlar lan.
Ya aslan ne zaman ya?
Aslanla bunları aynı şeye koyacaksın kardeşim.
Şuradan var ya mor şey şöyle şöyle bir şey yapsa kaçan geriye doğru.
Şuna bak la. La ne hemen kendim atarım aşağı. Abdullah Usta'nın deveye şey yaptığı gibi. Kurban olayım şuna bak la.
Öyle.
Şu beni etkiledi ya. Şu an şu an la. Yemin ediyorum tosun gibi la.
Tabii.